Merhaba, ben Canan. Vestel'le Her Yerde Pilates'e hoş geldiniz. Eğer dışarıda güzel bir yürüyüş yaptıysanız veya evinizde spor yapmayı tercih ettiyseniz Vestel VFit akıllı saatle kaç kalori harcadığınızı öğrenebilirsiniz. Şimdi evinde veya iş yerinde masa başında çalışanlar için biraz ayağa kalkma vakti geldi. Şimdi bugün güçlü bacaklar için güçlü bir ders yapacağız. Bu ders için ihtiyacın olan şey sadece bir sandalye. Güvenlik açısından sandalyenin sağlam bir zeminde olduğuna emin olmalısın. Sandalyeyi çok fazla abanmayacağız, sadece destek alacağız. Şimdi sandalyenin sırt kısmını kendine doğru çevir ve şimdi burada dik bir pozisyona yerleş. Bacaklarının arasında bir yumruk mesafesi genişlik olsun. Omuzlarını şöyle bir geriye doğru yuvarla. Başın tepesinden yukarıya doğru uza ve aldığın nefesle parmak ucuna doğru yüksel ve topukları aşağı indir. Devam. Burundan al ve ağızdan ver nefesi. Bacaklar düz, üst bacak kaslarınla diz kapaklarını yukarıya doğru çek. Devam. Alt bacak kaslarını iyice canlandırıyoruz. Yavaş yavaş yanmaya başlayacak. Son kez yukarıda kal, orada bekle. Küçük küçük topuklarınla aşağı pulslar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kal burada. Hala yukarıdayız. Şimdi bir dizini bük. Bir topuğu aşağı indir. Tekrar parmak ucuna doğru yüksel. Ve bir sağ bir sol. Kalçanın karesi karşıya doğru bakıyor. Denge için sandalyenden destek alabilirsin ya da kendini iyi hissediyorsan elini beline doğru götürebilirsin. Ağırlık sağa sola kaçmadan devam. Dizler içeriye veya dışarı dönmeden. Tekrar parmak ucuna gel, yüksel, yüksel, yüksel ve aşağı doğru. Şimdi ayaklarımız yere sağlam basıyor. Sizden istediğim ayak parmaklarını şöyle bir yerden kaldırın ve ayağın dört bir kenarını yere doğru basın ama ayak parmakları yere basmasın lütfen. Elimle sandalyeden destek alıyorum. Ağırlığını geriye doğru götür. Hareketi kalça başlatıyor. Geriye doğru götür. Sanki arkanda başka bir sandalye varmış gibi düşün ve buradan bas, it yeri doğrul. Tekrar in aşağı doğru. Ayak parmaklarını kaldırınca birazcık daha kalça ve bacak arkası hissini daha çok alıyoruz. Ve eğer ağırlığı öne doğru götürüyorsanız, çok fazla öne doğru gidiyorsa dizleriniz aynı zamanda bunu da engellemiş oluyor. Devam et harekete. Nefesler aksın. Üst gövde de öne doğru gidecek uzun bir omurgayla. Sağlam bacaklar.
Dizinde herhangi bir rahatsızlık olmaması lazım bunun için. Eğer dizin hafifçe rahatsız oluyorsa çok daha az inebilirsin. Benim eskiden bacak kaslarım çok daha kuvvetsizdi. Daha fazla inemiyordum. Çok yanıyordu bacaklarım. Tabii ki biraz yansın, çalışsın ama kendinize çok eziyet edecek duruma getirmeyin. Devam. Beş tane daha istiyorum. Tempolu bir şekilde. Bir, iki, üç, dört. Hadi bir tane daha kaldı. Son kez. Kal burada, bekle. Çok güzel. Şimdi küçük küçük pulslar popodan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kal burada, bekle. Parmak ucuna doğru yüksel. Arada deneyebilirsin sandalyeyi bırakmayı ve tekrar parmak ucu iki. Üst gövdeyi, bacakları değiştirme. üç. Devam. dört. Ve beş. altı. Dizler yana veya içe doğru gitmeden devam et harekete. Kaldır topukları yukarıya. Yansın biraz üst, üst bacaklar. Hadi son iki. Ve tekrar. Kal yukarıda, bekle. Hadi şimdi küçük küçük pulslar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bas. İt yeri doğrul. Harika. Şimdi biraz bacakları dışarıya doğru çevireceğiz ve sandalyenizden daha geniş bir şekilde açmanızı istiyorum. Dik bir pozisyon. Özellikle yandan gösteriyorum. Pliyeye doğru indim. Üst gövdemin öne doğru gitmesine müsaade etmiyorum. Squat'ta olduğu gibi ve buradan basıp yere itip doğruluyorum. Tekrar in pliyeye, bas, it yeri doğrul. Dizlerin içeriye doğru kapanmadan. Harika, devam. Sanki arkamda bir duvar var. O duvardan aşağı doğru inip aynı şekilde yukarıya doğru geliyorum. Çok güzel. Arada şöyle bir bakabilirsin dizlerine. İçeriye doğru gidiyorsa lütfen ayağın dış kenarına basmayı unutma. Çok güzel. Devam. Az kaldı. İki tane daha. Son kez kal burada. Bekle. Hiçbir şey yapma. Senden istediğim sadece olduğun yerde topukları birbirine doğru çek. Sadece düşün. Sadece o hissi al. Çek, çek, çek ama hareket ettirme. İyice iç bacaklarının titrediğini göreceksin. Ve gevşet. Harika. Şimdi tekrar in pliyeye. Kal burada. Parmak ucuna yüksel ve koy topuk yere. Ve iki. Devam. Üç. Ve dört. Beş.
altı, yedi, çok az kaldı, dayan. sekiz, iki tane daha, dokuz ve on. Ve buradan küçük küçük pulslar aşağı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bas, it yeri ve doğrul. Çok güzel. Şimdi her iki dizimi hafifçe büktüm ve sağ bacağımı geriye doğru aldım. Şimdi sağ dizimi de büküyorum. Bu bacağım hep bükülü kalacak. Aynı şekilde arkadaki dizim de bükülü. Nefes alırken çek kendine ve nefes ver. Geriye doğru al. Ve ver nefes. Bacağını nereye kadar götürüyorsun? Belini rahatsız etmeyecek yere kadar. Kalçanı hissetmeni istiyorum. Yerdeki bacak da oldukça yoğun bir şekilde çalışıyor. Son kez kal burada, bekle. Küçük küçük pulslar yukarıya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bacak koy yerine. Bas, it ve doğrul. Şimdi aynısını öbür tarafta yapacağız. Tekrar indim. Bu sefer sol bacağımı geriye doğru alıyorum. Sağ dizim hep bükülü kalacak. Solu da büktüm. Buradan çek dizi ve tavana bir. Nefesler akıyor hareketin içinde. Nefes al ve ver, devam. Altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Kal burada, bekle. Pulslar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bas, it yeri ve doğrul. Çok güzel. Şimdi tekrar dizlerimi büktüm. Üst gövdemi öne aldım. Sıra geldi sağ bacağa. Şimdi bu sefer düz bacak birazcık daha zor olacak. Sandalyenin iki kenarından tutup üst gövdeni iyice kürek kemiklerini sabitleyip harekete bu şekilde devam edebilirsin. Veya ellerini sandalyenin üstüne koyup bu şekilde de hangisi sandalyenin yüksekliğine göre senin için daha rahatsa o şekilde devam et. Nefes al ve nefes verirken kaldır bacak bir. Ve ver nefes iki, üç ve dört, beş, altı, yedi, sekiz, çok güzel. dokuz ve on. Kal burada, bekle. Ayağı flex çek ve point bir. Hadi az kaldı. iki ve üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve koy bacağı, bas it yeri doğrul. Harika. Hiç vakit kaybetmeden öbür taraf için bacağımı uzattım. Üst gövdemi sabitledim. Uzun bir omurga. Arkadaki ayağın topuğundan başın tepesine doğru uzadığını düşün. Nefes al ve ver, kaldır. Lütfen kaldırdığın yerde belinde rahatsızlık olmasın. Hareketi kalçada hisset. dört. Nefes al ve ver. beş ve altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Kal orada bekle. Flex ve point bir ve iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son kez. Ve buradan tekrar bacağını koy, bas it yeri ve doğrul. Olduğun yerde yavaş yavaş yürüyebilirsin. Hafifçe nabzının belki biraz yavaşlamasını bekleyebilirsin. Buradan önce bir ayağımı getirdim. Kalçamı geriye doğru aldım. Ve doğruldum. Ve bacak değiştirip öbürünü yapıyorum. Bir sağ bir sol. Bir yandan kalça stretch oluyor. Çok güzel. Son kez. Ve doğrulduk. Şimdi buradan şöyle bir ayağımı sandalyenin içine doğru aldım. Dizimi büktüm. Hatta şöyle sandalyenize doğru hafifçe dayayabilirsiniz. Dizim ve topuğum hizalı olacak. Arkadaki bacağın önünü hissetmek istiyoruz burada. Arkadaki ayağın topunu, topuğunu nazikçe mindere doğru indir. Bacağın önündeki esneme için istersen kolunu kaldırıp omurgayı nazikçe arkaya doğru bükebilirsin. Veya sadece burada kalman yeterli olabilir. Masa başında oturduğumuz için bacağımızın önündeki kaslar çok gergin olabiliyor. Burada kal. Burası çok zorsa hafifçe öne doğru gelebilirsin. Ve buradan hop bacak değiştireceğiz. Bu sefer öbür bacağı aldım. Geriye doğru.
Arkadaki ayağın topuğunu mindere doğru indiriyorum. Arkadaki bacağın üstündeki açılmayı hissediyorum. Gerekirse kolunu biraz daha yoğun bir esneme için, bütün gövdenin önüne esnetmek için yukarıya doğru alabilirsin. Boynunu çok geriye doğru atmana gerek yok. Ve buradan tekrar doğrul. Hafifçe dirseklerin bükülü, sandalyenden destek al. Dizlerini bük. Burada kal, açıl ve uza. Bir dizini düzleştir, sonra öbürünü. Ve buradan yavaşça elleri ayaklarına doğru getir. Dizlerini daha da bükebilirsin. Başının ağırlığını bırak. Ve buradan omurlarını bir bir üst üste koy. En son başını kaldır ve dik bir pozisyona gel. Bu dersi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Sizi Vestel'in YouTube kanalındaki başka derslerimizde bekleriz. Hoşça kalın.